Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, olumlamalar nedir? Olumlamalar sevgili arkadaşlar, zihnimizden ve bilinçaltımızdan arkadaşlar olumsuz düşünceleri söküp atmaktır ve motive olmaktır. Motivasyon kazanma tekniğidir arkadaşlar. Olumlamalar, pozitif düşünce olumlamalarıyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, kendi cümlelerinizde yazabilirsiniz. Uzun da olabilir, kısa cümleler de tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama günlük disiplin çok önemli arkadaşlar. Her gün tekrar edeceksiniz. İnsan ağzından çıkan söze dönüşür arkadaşlar. Bu böyledir. Yani bilincimizdeki yıllardan beri gelen o olumsuz düşünceleri yapamazsın, edemezsin, bunları atmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü beynimiz ve kalbimiz öyle insanlara denk geldik ve öyle acılar çekti, öyle olumsuz etkilendi ki. Hayatın her anında pozitif yönleri görmeyi seçiyorum. Her gün karşılaştığım her durumda olumlu tarafı bulma yeteneğimi geliştiriyorum. Bu benim için doğal bir alışkanlık haline geliyor. Zorluklar karşısında bile her zaman bir ışık olduğunu biliyorum ve bu ışığı takip ediyorum. Zihnimi olumlu düşüncelerle besliyorum. Negatif düşüncelerim gelip geçmesine izin veriyorum. Fakat onlara tutunmuyorum. Negatif düşüncelerin gelip geçmesine izin veriyorum. Onlara tutunmuyorum. Zihnim pozitif enerjiyle dolup taşıyor ve bu enerji yaşamımın her alanına yayılıyor. Kendi düşüncelerimin yaratıcısıyım ve bu düşüncelerle hayatımı güzelleştiriyorum. Hayatın her anında pozitif yönleri görmeyi seçiyorum. Her gün karşılaştığım her durumda olumlu tarafı bulma yeteneğimi geliştiriyorum. Bu benim için doğal bir alışkanlık haline geliyor. Zorluklar karşısında bile her zaman bir ışık olduğunu biliyorum ve bu ışığı takip ediyorum. Her şeyin bir çözümü vardır ve ben bu çözümleri bulacak güce sahibim. Karşıma çıkan engelleri yaratıcı çözümlerle aşarım. Hayat bana ne sunarsa sunsun, ben daima bir çıkış yolu bulurum. Bu güvenle ilerliyorum ve her yeni güne umutla başlıyorum. Hayatın bana sunduğu her şeyin bir amacı olduğuna inanıyorum. Bu inanç beni daha huzurlu ve dengeli kılıyor. Her deneyimin, her karşılaşmanın bana bir şeyler öğrettiğini biliyorum. Bu öğretileri kabul ediyorum ve hayatıma entegre ediyorum. Pozitif düşünceler hayatımı daha da güzelleştiriyor. Her gün, her an olumlu düşünceleri bilinçli olarak seçiyorum. Zihnimi pozitifliklerle doldurdukça hayatımda mucizeler, hayatımda mucizeler gerçekleşiyor. Benim düşüncelerim benim gerçekliğimi yaratır ve bu gerçeklik mutlulukla doludur.
Pozitif düşünceler hayatımı daha da güzelleştiriyor. Her gün, her an olumlu düşünceleri bilinçli olarak seçiyorum. Zihnimi pozitif düşüncelerle doldurdukça hayatımda mucizeler gerçekleşiyor. Benim düşüncelerim benim gerçekliğimi yaratır ve bu gerçeklik mutlulukla doludur. Çevremdeki insanların ve olayların pozitif yönlerine odaklanıyorum. Eleştiriden uzak duruyorum ve her şeyde iyiyi görmeyi seçiyorum. Bu yaklaşım hayatımı daha huzurlu ve mutlu kılıyor. Herkesin, her şeyin içinde bir güzellik buluyorum ve bu güzellikleri hayatıma davet ediyorum. Ben pozitif enerjiyi çekiyorum ve bu enerjiyle çevremi de etkiliyorum. Her gün bu pozitif enerjinin bana ve başkalarına iyi geldiğini görüyorum. Pozitif düşünceler ilişkilerimi güçlendiriyor, işlerimde başarı getiriyor ve hayatımı zenginleştiriyorum. Kendi içsel rehberime güveniyorum. Bu rehber bana her zaman pozitif yolu gösteriyor. İçimdeki bu bilgelik hayatımda doğru kararlar almama yardımcı oluyor. Her zaman doğru yolda olduğumu biliyorum ve bu yolda ilerlerken kendime ve çevreme pozitif enerji yayıyorum. Kendimi seviyorum. Ben çok başarılı ve çok iyi bir insanım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.